Güzelliğe bak arkadaşlar, güzelliğe bak. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Bir tane de soslumuzdan alalım arkadaşlar. Yumurtasız bu. Hmm. Harika. Arkadaşlar daha önceki videomuzda haşlanmış karnabaharı çekmiştik. Bunda haşlanmamış karnabaharı çektik. Tabi vitaminler bunun üzerinde kaldığı için bu daha güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Malzemelerimiz tuz, karabiber, pul biber, yumurta, un, yağ, sarımsak, yoğurt ve maydanoz. Yarısını yumurtalı kızartacağız, yarısını yumurtasız kızartacağız. Öncelikle karnabaharımızı yıkıyoruz. Bu şekilde güzel güzel dilimliyoruz. Sarımsaklarımızı güzelce ezelim. Sarımsaklarımızı yağımızın içine ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Karabiberin yarısını, tuzun yarısını, biberin yarısını ilave ediyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Baharatlarımız birbirine girene kadar iyice karıştırıyoruz. Öncelikle tepsimizi yağlıyoruz.
Güzelce her tarafını yağladık arkadaşlar. Sosumuzun içerisine karnabaharlarımızı batırıyoruz ve güzelce diziyoruz. Görüyorsunuz, çok güzel. Karnabaharlarımızı haşlamadık arkadaşlar. Olduğu gibi fırına vereceğiz. Geriye kalan sosumuzun içerisine bir çomça yoğurt döküyoruz. Yoğurttan sonra yumurtalarımızı da içerisine döküp çırpıyoruz.
Bu yumurtalı karnabahar kızartması oluyor arkadaşlar. Evet, yarısını yumurtalı yaptım ki bir yemeğin içinde iki tarifi bir vermiş oldum. Görüyorsunuz. Bu taraf yumurtalı, bu taraf yumurtasız arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu tarafta hem yumurta hem yoğurt var. Bu taraf sadece sos. Yoğurtlu ve yumurtalı taraf bu taraf arkadaşlar. Sadece soslu taraf bu taraf. Bir yemekte iki tarif birden veriyorum. Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Kök kısmını arkadaşlar güzelce yiyebilirsiniz. Çiğ de yiyebilirsiniz. Fırına koyup da yiyebilirsiniz. Ben şimdi bunları çiğ çiğ yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Hiçbir şeyi israf etmiyoruz. Güzelce yiyoruz. İstersek fırınımızın içine de koyabiliriz. Şöyle koyayım boşluklara. Bu şekilde yiyebiliriz arkadaşlar. iki yüz derecede yarım saat pişireceğiz. Yoğurtumuzu ve maydanozumuzu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Yoğurtumuzu ve maydanozumuzu güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şaheserimiz çıktı. Gayet güzel. Bu taraf yumurtalı taraf, bu taraf normal soslu taraf.